Merhaba değerli dostlar, hayırlı günler. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Dost T V ekranlarından, Dost F M e, radyolarından İbrahim Ünal hocamızla birlikte sizlere birazdan sesleneceğiz. Ve bugün programımızda çocuklar kaybolmasın diyeceğiz. Çocukların kaybolmasıyla ilgili konuşacağız. Bu konuda on altın kural yayınlamış Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı YAKAT İşbirliği ile o altın kuraldan bahsedeceğiz. Videolarımız var, spotumuz var. Verimli bir program olsun inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, elimde bir kitap var. E, bu kaybolma vakalarıyla ilgili çocuklar ve anne babalar için hazırlanmış. Hem şöyle göstereyim istiyorum. Ben kaybolmam e, diye geçiyor. E, Profesör Doktor Bengi Semerci'nin e, kitabı. Eğer e, aileler bu konuda hani çocuklarımızı bilinçlendirmek istiyoruz derlerse özellikle dört yaş sonrası ilkokul yaşları içinde olabilir bu kitap. E, ben inceledim. Güzel bir kitap. Buna bakabilirler. Buradan biraz okumak istiyorum müsaade ederseniz.
Evet.
Ee, çocuklarımıza bazı konularda nasıl alt bilinç hazırlayacağız, kazandıracağız? Ee, koruyucu hekimliği nasıl yapacağız? Olay olduktan sonra değil de olay olmadan önce çocuklarımıza da telaşlandırmadan, korkutmadan nasıl hazırlayacağımızla alakalı.
Evet.
Evet, kapı çaldı. Koşarak gidip kapıyı açtım. Annem arkamdan seslendi. Sana defalarca söyledim. Kim olduğunu sormadan, kapıyı çalanın tanıdığım birini olduğunu anlamadan kapıyı açmamalısın. Ama sen evdesin, yalnız değilim dedim. Annem, olsun bir daha sormadan kapıyı açmayacaksın dedi. Gelen Furkan'ın annesiydi. Telaşlı bir şekilde Furkan sizde mi diye sordu. Annem, hayır bize hiç gelmedi dedi. Furkan'ın annesi nerede bu çocuk diye ağlamaya başladı. Annem, dur telaşlanma, ne oldu buluruz diyerek onu sakinleştirmeye çalıştı. Nasıl telaşlanmam? Saatler oldu, hava kararacak, hiçbir yerde bulamıyoruz diye ağlamaya devam etti. Babası ve amcası herkese sordu, her yere baktı. Belki size gelmiştir diye ummuştum. Ne yapacağız şimdi? Hep birlikte ararız, polise haber verdiniz mi diye sordu annem. Henüz vermemişler. O sırada babam geldi. Furkan'ın annesi babama olanları anlattı. Furkan amcası ile birlikte markete gitmiş. Sonra amcası başka yere gidecekmiş. Furkan gitmek istememiş ve ben kendim eve dönebilirim demiş. Amcası da ev yakın diye izin vermiş. Furkan amcasıyla diye ailesi telaşlanmamış ama amcası eve dönüp Furkan'ın gelmediğini fark edince telaşlanmışlar. Furkan'ın ailesi polise haber verdi. Polisler ailesinden Furkan'ın üstündeki kıyafetleri tarif etmesini istedi. Ayrıca Furkan'ın fotoğrafını aldılar. Gerekirse üzerinde aranıyor yazan afişler yapılacakmış. Polisler annesine tanıdığı biriyle gitmiş olabilir mi diye sordu. Annesi tanıdıkları herkese sorduklarını söyleyince polisler tanımadığı birileri ile tanımadığı birileri ile gidip gitmeyeceğini öğrenmek istedi. İnsan tanımadığı biriyle gider mi hiç? Ben kesinlikle gitmem. Furkan'ın annesi de gitmez ama biri kaçırmış olmasın dedi.
Ah başıma gelenler, çocuğuma kötü bir şey yaptılarsa ne yaparım ben diyerek ağlamaya başladı. Polisler hemen aramaya başlayacaklarını söyleyerek gittiler. Polisler arayacağız demesine rağmen babam ve diğer komşular hep birlikte sokağa çıkarak her yerde Furkan'ı aramaya başladılar. Bir yandan da Furkan, Furkan diye sesleniyor, bir yandan da herkese fotoğrafını göstererek soruyorlardı. Hikayenin devamını merak eden kitabı edinip okuyabilir. Sonunda Furkan bulunmuş mu? Ya da başına neler gelmiş, e, örgüde neler var ona bakabilirler. E, kaybolmayla alakalı bir e, kitapçık. Evet.
Evet.
E, şimdi burada dikkatimi çekmek istediğim bir nokta var. Çocuklara e, bilinçli kazandırmakla alakalı. E, bir de büyüklerle ilgili boyutu var. Büyüklerle ilgili boyutunda amcasının yaptığı davranışa bir dikkat çekelim.
Evet.
Hikayede. E, amca e, nasıl olsa çocuk ev yakın, nasıl olsa gider e, şeklinde bir düşünceyle annenin ve babanın hassasiyetine sahip olmadığı için, henüz genç ve toy olduğu için e, çocuğun e, bilemeyeceği aklına gelmiyor ve izin veriyor. E, aslında mesele buradan e, başlıyor. E, bu hayatımızda hepimizin başına gelebilir. Hepimizin çocuğu için vaki olabilir, söz konusu durum da olabilir. Özellikle ikinci bölümde böyle bir olay yaşamış dostumuz var mı? Kayıpla ilgili, e, yakınlarında kayıp olmuş olan var mı? Bunları da konuşmak isteriz, telefonlar almak isteriz. Neler söyleyeceksiniz hocam? Buyurun.
Ee, şimdi dünyada bir tarafta e, doğum kontrolleri gerçekleşiyor. E, gittikçe e, çocuklar, ile, bilhassa ileri ülkelerde çocuk sayısı gittikçe azalıyor. E, bir tarafta da çocuk e, hırsızlığı yapılıyor. Yani çocuk kaçırılıyor, çocuklar kayboluyor. E, çocuk üzerinden para kazanan çok insan var. E, yani çocukları kullanarak. E, dolayısıyla e, yani çocuk dünyaya getirmeye çalışmaktan daha çok gelmiş olan, dünyaya gelmiş olan çocuklardı, çocukların ticaretini yapma gayreti var. Şimdi Türkiye'de beş yıl içinde iki bin dört yılındaki çalışmanın, iki bin on dört yılındaki bir çalışmanın sonu sonucu on dört bin dört yüz on iki çocuk kaybolmuş.
Çok yüksek bir rakam.
Evet, beş yılda. beş yılda tabii bu. beş yıl rakamı.
Evet.
Bunun sekiz on dördü hala aranıyormuş. Belki bulunmuştur bu şeyden sonra. Yani bu kabataslak bir şey gösteriyor. Yani on dört bin küsur çocuk.
Yani hı hı. bunun kaybı, bu kadar çocuğun beş yıl içinde kaybolması, işte biz cumartesi anneleridir vesaire, e, kayıp çocuk dernekleri var. E, biz e, iletişim kurabilmek için bu derneklerle de yani bağlantı kurabilmek için gayret gösterdik. E, dernekler nasıl çalışıyorlar çok da bilemiyoruz. Bazen konuşacak insan da bulamıyoruz. Bazı, evet öyle oldu.
Nitekim şimdi de öyle oldu herhalde.
Bazı konular <coughs> hassas konular. Yani çok belki biz daha profesyonelce sokak sokak dolaşsak insanları konuştururuz ama bazı konularda insanlar konuşmak da istemiyorlar. Biz de kendi ulaşabildiğimiz bilgiler çerçevesinde bu konuyu bugün inşallah işlemeye çalışacağız.
Evet.
Şimdi bu şu anda Türkiye'nin bir gerçeği, dünyanın bir gerçeği.
Hı hı.
Şimdi neden bunu söyledim? Hitler döneminde, Almanya Hitler bin dokuz yüz kırklarda e, tabii çok büyük bir kayıp yaşadı Almanya.
Evet.
E, çocuk bir noktada rejim olarak, devlet olarak çocuk kaçakçılığı yapıyorlar Almanlar. Şu andaki şimdiki Almanların ataları tam on iki bin çocuk kaçırmışlar.
Allah Allah.
Evet.
Nereden kaçırıyorlar?
E, değişik ülkelerden, değişik ülkelerden ama seçerek şey, yani öyle bir ırk meydana getirecekler ki <clears throat>
Farklı ülkelerden. Üstün ırk.
ırk, yani Cermen artık çok büyük bir şey ama e, bu sefer e, yani ırkçılık böylesi. Yani ha, icabında Afrika'dan kaçırıyor, Amerika'dan kaçırıyor, başka e, Kırım'dan mesela. E, Kırım'dan e, yani elli sene sonra ülkesine dönen birisinin bir hikayesi var mesela yani.
Evet, çok ilginç.
<coughs> Ne yapıyor? E, parkta sallanan, oynayan çocuğu bir vesileyle kaçırıyorlar. Ve orada artık büyüyor. Birilerinin yanında büyüyor. Çünkü harpte çok büyük kayıplar da yaşandı. Nesil adeta tükendi neredeyse. Yani böyle olunca da e, eve yeni bir çocuk getiriliyor ve <clears throat> sarışın, yeşil gözlü çocuklar daha çok e, derlenip toplanıyor. Şimdi bir ülke bunu yapıyor.
Evet.
Yani bu biz,
Resmi olarak mı yapıyorlar bunu?
yani hayır, ülke bunu yapıyor tabii.
Evet.
Yani bu <clears throat> bir noktada devlet politikası. Devlet politikası.
Hı hı, hı hı.
Şimdi e, dolayısıyla e, belki de şu anda başka devletler de bunu yapıyor. Türkiye'de e, bunu yapan insanlar var. Bu işlerin mafyaları kurulmuş, teşkilat kurulmuş.
Evet.
Şimdi ben bir cuma namazına gittiğim zaman Artık e, nasip olursa dilencileri de işleyeceğiz. E, bütün e, kucağında çocuklarla anneler. Peki niye o daha yeni doğmuş çocuğunu kullanıyor?
Evet.
Yeni doğmuş çocuğunu kullanıyor.
Hı hı.
Yani anne bunu kullanıyor. Belki de anne de kaçırılan bir, birisiydi, belli değil.
Evet.
E, arka, arkasında onun da e, bazı insanlar olabilir. E, şimdi e, böyle bir dünyada yaşıyoruz. Böyle bir dünyada yaşarken e, bence şimdi o video gelsin.
Hı hı. Evet.
E, annelerin, babaların ne kadar dikkatsiz olduğunu
Hı.
e, görelim ve ne kadar dikkatli olmak gerektiğini de anlayalım.
Evet, peki.
Evet, videoyu izledik. Radyo dostlarımız için e, hatırlatmakta fayda var. E, çok acı verici bir şekilde bitti e, baba.
Evet.
E, telefonla, e, cep telefonuyla konuşurken, konuşurken değil, cep telefonundan e, bir şeyleri takip ederken belki video bakıyor, işte WhatsApp'lara mesajlarını inceliyor, her neyse, e, ya da Twitter'a giriyor. E, bunları yaparken çocuğunun elinden e, kayıp gittiğini e, görmedi, farkına varmadı anne. E, ve çocuk kendi kendisine dolaştı dolaştı ve sonunda yine cep telefonuna bakan, belki de selfie çeken e, şey başında, e, şoförlük yapan, e, koltuk başında iki kişinin telefona dalması yüzünden, dikkatsizliği yüzünden çocuk kazada öldü. Kayıp sonucu öldü.
Evet.
E, çok acı verici. Belki bu uç bir örnek gibi gelebilir ama maalesef bu bir gerçek. Oradaki videodaki herkes telefon başındaydı. De, fark ettiniz mi siz de?
Evet, evet.
Çok acı.
Sonra ne oldu? E, mezarı başında anne e, çocuğunu mezarını ziyarete gitti. E, ve elinde yine telefon vardı. Ama bu defa telefon yere düştü.
Evet, telefonunu attı.
Evet, telefon yere düştü.
Hı hı.
Yani bir telefon sebebiyle bugün belki telefonu daha çok ilgilendiren bir konu ama bu.
Evet.
Çünkü anne çocuk kaybolduktan sonra e, çevrede dolaşıyor, e, soruyor, çocuğunu soracak, e, bir gence sormak istiyor. O da e, hiç ilgilenmiyor çünkü o da telefonla meşgul. Orada başka iki genç var, onlara yaklaşıyor, onlara soruyor. Sonra çocuk annesini arıyor, annesini zannediyor, e, pantolonundan benzeterek e, bir yan, yanına gidiyor, birisinin yanına gidiyor. O da telefonla meşgul. Herkes telefonla meşgul.
Kimse ilgilenmiyor çocukla.
E, hiç ki hiç kimse ilgilenmiyor. E, bu e, çok uç bir örnek değil. Neden, neden söyleyeceğim?
Aslında oluyor.
Oluyor. Ben e, bizim e, semtte, e, durakta benden önce e, yürüyen eli telefonlu bir kız vardı. Araba çarpabilirdi. İyi ki kızım dedim. Durdu. Bana nasıl teşekkür ediyor sonra. Çünkü bir tarafta e, yeşil ışık yanmıştı arabalara.
O farkında değil. Bakarak gidiyor.
O telefonla meşgul.
O telefonla meşgul. O ışık yeşilmiş, kırmızıymış hiç umurunda değil. Böyle birçok birçok insan var. Ee, yani biz şimdi telefona kaptırarak, televizyona kaptırdık kendimizi, çocuklarımızı unuttuk. Başka şeylere kaptırdık, unuttuk. Telefona e, şimdi telefonla oynamaya başladık, çocuklarımızı unuttuk ve çocuklarımızı unutturacak birçok şeyle şu anda karşı karşıyayız.
Evet.
Lütfen bir sıralama yapalım.
Hı hı.
Bir, bir sıralama yapalım artık. Yani bizim hangi konularımız öncele, öncelikli? Dünyaya çocuğu gelen insanın artık alemi çocukladır.
Hı hı.
Alemi çocukladır. Gündemi çocukla belirleyecek artık. Gündem çocuk artık. Bu çocuğa göre ailenin hayatını tanzim etmesi. Yani biz çocuk sadece çocuk merkezli, sadece çocuk odaklı yaşayıp da hayatlarını berbat etsin istemiyoruz insanların.
Evet.
Ama bu artık çok özel bir eğitim isteyen bir durumdur. Ee, yani ona buna havale etme. Çocuğunu doğurmuş ama onu rastgele insanlara bırakıp gidenler var bugün. Rastgele bakıcıya bırakıp giden insanlar var. E, o bakımdan çocukların bugün e, çocuk hırsızlığı çok kolay bir şey. Onu söyleyeyim. E, yani evet, tabii.
Organ mafyası bir yandan çalışıyor sonra.
Yani çeşitli yönlerden çalışan insanlar var.
Değil mi?
Yani bu çocuklara maalesef yazık edebiliyoruz.
Evet. Ee, çocuklar tabii e, nasıl kayboluyorla alakalı pek çok e, şey de çıkabilir buradan, ipuçları çıkabilir. E, dikkatsizlik sonucu bir kere kendi başına çocukları kaç yaşına kadar sokağa bırakmamak lazım. Onu konuşmak lazım baba.
Şimdi bence bunun sınırı e, yani şu yaş bu yaş demekten daha çok e, çünkü şey çok değişti.
Evet.
E, yani biz sizleri okula gönderdiğimiz zaman okula kaydediyorduk. Veli toplantısı vesaire gidiyordu. Yani anarşi dönemi olmasına rağmen kendiniz gidip geliyordunuz.
Kendimiz gidip geliyorduk.
E şimdi e, okulların önü e, anne babayla dolu şu anda.
Artık çocuklar kendi gidip gelemiyor. Anne babalar bırakıyor ya da taşımalı servis.
Kendi, kendi gidip gelemiyor. Neye? Artık bir gü- güvensizlik meydana geldi. Güvensizlik meydana geldi. Şöyle diyeyim ben. Çocuğumuz bizim kontrolümüzde olduğu takdirde, kontrolümüzde her an sesini duyabileceğiz, her an görebileceğiz.
Hı hı.
Yaş önemli değil. Muhakkak bir iki yaşındaki çocuğu da e, koyup da biz işimize bakacak halimiz yok. Yani çocuklar bizim e, bir noktada kontrolümüzde ol, olmalı.
Evet.
E, bu son üç dört yıl içinde bilhassa e, çocukların kaybolması ve e, bazı tecavüzcülere vesaire e, çatmaları, çocukların kaçırılmaları herhalde bizi biraz uyandırdı. Yani insanlar bu konuda e, uyandı. Ben tabii esas e,
Kayıplarla ilgili program bile yapılıyor baba televizyonda.
tabii tabii tabii
Yani tamamen kayıp programı yapıyor mesela.
evet biz e, esasında biraz ikinci bölümde onun üzerinde durmak istiyorum. Çocukları ev içindeyken kaybediyoruz. Yani çocuklar bedenen bizim yanımızda ama ruhen, ruhen çocuklar kaybolmuş oluyor veya çocuklarımız evden kaçıyor.
Ruhen.
Onun üzerinde de duralım. Çünkü kaybolan çocukların çoğunluğu e, çoğunluğu kaçarak kaybolanlar. Ve bunların da çoğunluğu, kaçanların da çoğunluğu yüzde altmış beşi kız çocukları.
Hmm.
Neden oluyor? Bunun üzerinde inşallah.
Aileden kaçıyor.
Evet.
Yani farklı e, bir hayat bekliyor.
Tabii.
Hayat beklentisi e, güzel olacağını düşünüyor ve çocukluk yapıyor tam anlamıyla.
Evet.
Kaçıyor. Sonra başına neler geleceğinden habersiz bir şekilde. Evet, konunun farklı tabii boyutları var baba. Yani kaçırma boyutu var, kaybolma boyutu var, kaçma boyutu var. Ee, çocuğun hani farklı farklı yönleri var. Bu konuyu devam edeceğiz değerli dostlar. İkinci bölümde. Bizden ayrılmayın.